Al eline oklava, başla onu çalmaya. Oklava oldu bir flüt, düt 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 düt.
Arkadaşlar patateslerimizi haşladık ve eziciyle ezdim. Burada da tavuklarım pişti. Şimdi onları da e, kemiklerinden ayıracağım. Evet, bu şekilde kemiklerinden ayırıyoruz. Kemikleri yalnız atmayacağız. Kemikleri lazım olacak bize. Şöyle butlarımızı kemiklerimizden ayırıyoruz. Ayırıp geliyorum hemen. Evet, kemiklerinden ayırdığımız tavuklarımızı şimdi küçük küçük doğrayacağız. Bu şekilde doğruyoruz. Derisiyle beraber doğrayacağız. Evet arkadaşlar, patatesimize biraz tuz ekelim. Ve az bir şey de karabiber ekiyoruz. Çay kaşığımızın ucuyla. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ezdiğimiz patateslerimizin içine küçük küçük doğradığımız tavuklarımız şu şekilde tavuklarımızı koyuyoruz. Ve kaşar rendemizi koyuyoruz. Bunları iyicene yoğurmamız gerekiyor. Ben bir eldiven giyeceğim. Bunu şimdi iyicene <clears throat> yoğuruyoruz. Tatlarını birbirine geçmesi için bu şekilde iyicene yoğurmamız gerekiyor. Şimdi ayıkladığımız tavukların kemiğini şöyle az bir şey alıyoruz. Şu şekilde buna bulayacağız. Şu şekilde. Ve kenarlarına kaşar dilimleri yapıyoruz. Şu şekilde.
Şöyle etrafına iki dilim kadar sarıyoruz kaşarımızda. Tekrardan bir parça alıyoruz ve kaşarımızı kapatıyoruz. But şekli vereceğiz. Bu şekilde butumuzu kapatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her tarafını kapattık. Bu şekilde olacak. Yani şekli böyle olacak. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki yumurtam, unum ve galeta unum var. Şimdi butlarımızı ilk önce una, sonra yumurtayı, ondan sonra galeta ununa batırıp birazcık dolapta dinlenmesi gerekmektedir. Evet arkadaşlar, ilk başta una şöyle her taraf gelecek şekilde ona bölüyoruz. Fazla unumuzu şöyle atıyoruz. Ondan sonra yumurtaya. Oradan galeta unumuza diyoruz. Gördüğünüz gibi fazlasını atıyoruz. Ondan sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Tepsimize koyuyoruz, dinlendireceğiz. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde galeta unladım. Şimdi birazcık dolapta dinlenmesi gerekiyor. Dolaba koyacağım. Evet arkadaşlar, ben buzluk tarafında bir yarım saat falan beklettim. Sonra aşağı aldım. Yarım saat daha orada beklettim. Şimdi şimdi yağımız kızgın olunca içine atıp kızartacağım. Evet, attım gördüğünüz gibi kızgın yağının içine.
Çok çabuk kızarıyor zaten. Maşa yardımımızla pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kızaracak. Her tarafı kızardı. Hangisiyle yapabilirsiniz? İster kaşık, ister maşa. Hangisiyle yapabilirsiniz? Hangisiyle daha rahat döndürebilirsiniz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çok rahatça da kızarttım. Hiç dağılma falan olmadı. En ufak bir kaşar çıkmadı. Çok güzel, gördüğünüz gibi kızardı. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Değerli takipçilerim ve izleyicilerim merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tom ve Jerry'nin meşhur baget tarifini vereceğim. beş altı adet tavuk, tavuk but, bir kase kaşar rendesi, tuz, kırmızı toz biber, yağlı kağıdımız var. dört beş adet de patatesimiz var. Patateslerimizi haşlıyoruz. Tavuklarımızı tuz, kırmızı toz biberle buluyoruz. Yağlı kağıdımıza koyup fırında pişiriyoruz. Şimdi yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı yıkadık, ayıtladık, yıkadık. Sularını süzdürdük. Bu şekilde. Şimdi tuzunu ve böyle kırmızı toz biberimizi alıyoruz. Şöyle iyicene bulamamız gerekiyor. Şöyle her tarafına gelecek şekilde buluyoruz sosumuzu. Sonra yağlı kağıdımıza koyuyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu şu şekilde sosladık. Şimdi fırınımıza atıyoruz. Fırınımızda pişip hafif kızarana kadar durduracağım.